Sabah saatlerinde Özgür Özel'le görüştü. Ee, Muharrem İnce. Gel bakalım Muharrem yine geldi. Ee, çağrılınca gidiyor.
Geldi. <chuckles> Amiral gemisi dedi ya.
Güzel bir özellik. Memleket, <laughs> Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce gitti. Özgür Özel'i ziyaret etti. Görüşme talebi de kendisinden zaten gitmiş. E, uzun zamandır bekleniyordu bu görüşme. Bir türlü yapılamıyordu. E, hatta çıkışta da zaten bugün Muharrem İnce şey dedi, işte yeni genel başkanı tebrik ettik. Şimdi ben de dinlerken dedim ki ya ne yeni genel başkanı, kaç ay oldu bu adam seçileli falan dedim. Ama orada aklıma geldi ya gidememişti doğru falan diye. Sebebi de gidememesinin iki tane sebebi vardı. Çok hatırlarsınız, konuşmuştuk bunu da. Bu Şeyh Said meselesinde Özgür Özel'in e, saygılı olmak lazım işte kalbini acıtıyorsa falan filan, torunlarını kalbini acıtıyorsa saygılı olmak dedi lazım şeklindeki sözlerine tepki göstermişti şey e, Muharrem İnce. Yani direkt ona tepki göstermemişti de şey demişti Muharrem İnce. E, haindir demişti. Bunun ötesi yok nokta demişti. Özgür Özel de hain olduğunu düşünmüyordu. O soruya cevap verememişti. Bir orada ters düşmüşlerdi.
Tabii.
Bir de bu e, C H P'nin meclisteki teröre karşı ortak bildiriye imza atmaması üzerine bir ters düşmüşlerdi. Ama onlar her ne kadar ters düşerse düşsünler nihayetinde geliyor Muharrem bir şekilde. Geldi bugün de. Ee, içeride e, oturmuşlar işte konuşmuşlar. Muhtemelen tabii yerel seçimleri falan filan konuştular. İzmir'i biliyorsun, İzmir için adı geçiyordu bir ara. Muharrem İnce'nin İzmir adayı olur mu falan diye. İstanbul'da İmamoğlu'na destek vereceğini açıklamıştı. Bugün e, çıktıktan sonra da şey dedi. Bugün bekleniyordu parti meclisi M Y K toplantısının işte e, kalan illerden, ilçelerden bir kısmını daha açıklayalım adaylarımızı diyordu C H P. Böyle bir beklenti vardı C H P'de. Fakat çıkışta dedi ki Özgür Özel, dün dedi bir şey yaşandı ülkede dedi, işte yargı darbesidir bu dedi. Yargıtay bir kez daha dedi Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymadı, hatta hukuksuzdur dedi. Hukuka uygun değil dedi Yargıtay Anayasa Mahkemesi için. Dolayısıyla biz dedi bugün dedi bu yerel seçimi hiç konuşmayacağız. Adayları falan konuşmayacağız. Biz dedi olağanüstü toplanıp bu meseleyi konuşacağız dedi. Öz, şey, Özgür Özel bunu söyledikten sonra Muharrem İnce dedi ki ya dedi e, yargı yoksa yoksuluz dedi. Yargı olmazsa fakir kalırız dedi. E, o da yargı üzerinden bir takım mesajlar verdi. Bugünkü şey buydu. Görüşme buydu. Ama onun ötesinde, şimdi ben ona girmeyeceğim. Yargıtay Anayasayı biz seninle konuştuk. Ee, hukukçuların işi açık söyleyeyim. Yani iş biraz şeye de girdi tabii. Siyasetin sahasına çoktan girdi de. Ee, onu ayrı bir konuşuruz. Şimdi programın sonunda şey yapmayalım ama e, Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasındaki gerilim, ben açık söyleyeyim, şu anda ülkeye zarar verdiğini düşünenlerdenim ben. E, Yargıtay, kim haklıdır? Hukukçular daha iyi bilir. E, yargı, bazı konuştuğumuz hukukçular, çoğunluk daha doğrusu, Yargıtay'ın bu konuda haklı olduğunu söylüyor kanun maddeleri üzerinden. Ama şunu da ekliyorlar. E, öyle ya da böyle iyi kötü bir anayasa var şu anda bu ülkede. O anayasaya göre de Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymak zorunda. Dolayısıyla şunu yapabilirdi, bu son yaptığını yapacağına. Ee, Yargıtay şunu diyebilirdi, e, Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararına göre gerek gereğini yapıp ondan sonra derdi ki Anayasa Mahkemesi'nin kararını gereğini yaptık. Anayasa uyarınca, anayasa uyarınca yapmak durumunda kaldık ama bu karar bize göre hukuki değildir. İşte bununla ilgili e, düzenleme, düzeltme meclisin takdiridir, yapılmalıdır falan diyebilirdi. Böylelikle bu kriz belki biraz farklı bir noktada şey yapılabilirdi, yürütülebilirdi ama Yargıtay ısrarla bunu uygulamıyor. Ee, Anayasa Mahkemesi'nin kararının hukuksuz olduğunu söylüyor. Ama dediğim gibi aslında bir taraftan da bu şu anlamda bir yere doğru götürüyor bizi. Ee, yeni anayasa diyoruz ya, anayasa değişikliği vesaire diyoruz ya, onun aslında biraz yolunu açan bir şey şu anda yaşanan süreç şu anda. Fakat dediğim gibi hani gerilimi düşürmek için en azından Yargıtay bu karara, Anayasa Mahkemesi'nin kararına hukuken şu andaki anayasaya göre uyup ondan sonra itirazlarını söyleyebilirdi. Ha, bak, bununla bir ilgili bir örnek vereyim mesela sana. Hatırlarsan rahmetli Erbakan parti kapatıldığı zaman çıkıp aynen şunu söylemişti. Biz bu karara uyacağız ama hukuksuzdur diyerek partisini kapatmıştı. Ha, bunun gibi bir şeyden bahsediyorum yani. Yargıtay şu anda bu yaptığıyla biraz daha gerilimi yükseltiyor aslında. Neyse o başka bir konu.
Ya orada şöyle bir şey var. Yani o başka bir şey de onu konuşalım bence ama Yargıtay da şunu söylüyor. Anayasa Mahkemesi'nin de bir hududu var ve o hududun dışına çıktı. Anayasa Mahkemesi'nin e, temyiz makamı değildir.
Ama işte bak şimdi yok.
Mesela orada karışıklık ne biliyor musun? Orada karışıklık meclisin e, o Can Atalay'la ilgili tutuklama kararı kesinleşene kadar e, işte o hak, e, tavsiye niteliğindeki karar çerçevesinde bir şey yapmaması, hamle yapmaması, onu söyleyeyim. Ee, orada meclisten kaynaklı bir sıkıntı var.
Ya işte mecliste çözecek bunu.
Tutuklama olduktan sonra, kesinleştikten sonra, daha doğrusu hüküme döndükten sonra zaten şey olmuyor.
Ben de onu diyorum yani. Tabii.
Artık o saatten sonra e, Yargıtay orada haklı. Temyiz makamı değildir Anayasa Mahkemesi.
Nihayetinde dediğim gibi hukuki anlamda Yargıtay'ın haklı olduğu konusunda çoğu kişi hemfikir zaten. Ona bir şey demiyorum ben.
Hı hı.
Ben usulden bahsediyorum. Yani bir anayasa var abi.
Hı hı.
Anayasada da diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin kararları şeye açık değildir diyor. Ya Yargıtay ısrarla burada ısrar ediyor. Anlatabiliyor muyum? Senin dediğin nokta doğru. Çözüm noktası meclis artık bu noktadan sonra. Meclis bu konuda girişimlerde bulunacak. İşte anayasa düzenlemesi, anayasal düzenleme, Anayasa Mahkemesi ile ilgili Sayın Devlet Bahçeli'nin söyledikleri var biliyorsun. O düzenlemeler vesaire. Onlar mecliste çözüldükten sonra bu işte çözülür. Çok da mesele olmaz bu. Yani e, bir şekilde çözülür. Onu söyleyeyim ama şu, nereden geldik buraya? Bugün bir bunu bahane ederek Özgür Özel dedi ki biz dedi adayları dedi bugün konuşmuyoruz, açıklamayacağız vesaire. Şimdi ya bir sürü iddia var adaylarla alakalı.
Bak, ilan edilen adaylarla ilgili tartışmalar var. Ben Çanakkale boyutunu biliyorum. Memnuniyetsizlikler, mutsuzluklar var. Ee, henüz ilan edilmemiş yerlerde İmamoğlu ile Özel arasında ciddi bir e, çekişme, çatışma haberleri geliyor. İki farklı ekip Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde İmamoğlu'cular ekibi, işte Özelciler ekibi. Bu ekiplerin aşağıda birbirini yediği bu adaylıklar meselesinde. Özellikle birkaç ilde, başta da İzmir olmak üzere, işte sen de geçenlerde İzmir'le ilgili bir kulis vermiştin. Hani DEM Partili orada İstanbul üzerinde, İzmir üzerinden bir İstanbul pazarlığından bahsettin.
DEM Parti diyor ki Tunç Soyer'i gösterin.
Evet. Şimdi e,
Tunç Soyer'i göstermezseniz Ekrem İmamoğlu'na İstanbul'da destek vermeyiz diyor DEM Parti.
aynen. Senin aktardığın kulis buydu. Şimdi diğer yandan Adana'da, Mersin'de, Aydın'da bunlarla ilgili şeyler var. Ee, ondan sonra tartışmalar devam ediyor. Başka iller var. Pek çok ilde, Tekirdağ'da, Muğla'da. Ya mesela İzmir, Muğla, Tekirdağ, İmamoğlu ben belirlemek istiyorum diyor. Burada itiraz yükseliyor. Şimdi İzmir'de yükseliyor, Muğla'da, Tekirdağ'da. Şimdi Çanakkale'de mesela İmamoğlu belirledi. Bunun kavgası var burada da. Ben şimdi burada olduğum için biliyorum. Burada çok acayip şeyler var. Henüz teyit ettiremedim. Bir haber var. İddia diye şimdi söyleyeyim. O zaman aklıma gelmişken.
Hı hı.
Mesela Çanakkale'de Gelibolu Belediye Başkanı adayı belirlenirken başka şeylerin devreye girdiği konuşuluyor. Burada genç bir isim aday olacakken üç dönemdir burada belediye başkanı olan, üç dönemdir belediye başkanı olan bir isim, belediye başkanı olan Mustafa, soy ismini unuttum. Ee, Gelibolu Belediye Başkanı'nın dördüncü defa aday gösterildi burada. Değişim nasıl değişim de, diye soruyor C H P ilçe örgütü. Bu nasıl değişim diyorlar. Dördüncü dönem. Ceyhun, yani kaç sene oluyor abi toplamda? yirmi seneye yakın oluyor herhalde, değil mi? Üç dönem artı dördüncü dönem.
yirmi seneye yakın. Yani on beş sene bitmiş oluyor. Yok dört, evet. beş beş.
Mustafa Özacar. Mustafa Özacar'ın dördüncü kez
Ve on beş sene bitmiş. yirminci senelik dilime geçiş istiyor.
yirminci seneye giriyor maşallah. Şimdi bu, bunlar diyorlar ya tek adam tek adam. Ya tek adamlığın kralı var bazı yerlerde C H P'de. İşte Mustafa Özacar yirminci yılına giriyor. Padişah gibi adam. Demek ki çok iyi diyeceksin değil mi?
Tabii.
Yo. Yani Gelibolu'da herkes yollardan şikayetçi, kanalizasyondan şikayetçi, her şeyden şikayetçi.
Ben biliyorsun ailecek geldik, sizi ziyaret ettik.
Gelibolu savaş alanı gibi. Heh.
Gelibolu'yu biraz gördük.
Şimdi daha beter, ben sana söyleyeyim.
Çok bir şey yok yani.
Şimdi daha beter. Şimdi daha beter. Ama buna rağmen nasıl oluyorsa bir genç aday var. Bir değişimle, heyecanla falan gelen böyle. İnsanların da burada sevdiği, istediği ama ne oluyorsa bir şeyler oluyor. Mustafa Özacar dördüncü dönem bir kez daha C H P Genel Merkezi tarafından aday gösteriliyor. Ha, iddia şu.
Ya.
İddia şu. Aslında İmamoğlu bu işi kotarıyor. Çanakkale'de Muharrem Erkek. Bu arada Çanakkale'de de Muharrem Erkek hiç istenmiyor. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Bak hiç istenmiyor Çanakkale'li C H P'liler tarafından.
Evet.
Fakat ne hikmetse
Yürüyüş başlattılar ya.
aynen öyle. İmamoğlu devreye giriyor. Çanakkale'de Muharrem İnce, Gelibolu'da Mustafa Özacar. Bir bakıyorsun pat belediye başkanı adayı bunlar. Ne güzel değil mi? Sonra biraz daha deşiyoruz işi. Burada görüştüğümüz, konuştuğumuz arkadaşlarımıza. Bir şey çıkıyor ortaya. Meğer İmamoğlu ve e, İstanbul'da bir ilçenin belediye başkanı. O önemli değil. O kendisi şey yapmış da zaten. Sevmiş, beğenmiş buraları. Burada Bigalı Köyü diye bir köy var. Oralarda bir ev almış meğer. Şimdi iddia bu.
Allah Allah.
İddia diye söylüyorum. Ee, bu ev yapılıyor bir şekilde ama tabii belediye ihtiyaçları var. Fakat Bigalı Köyü Gelibolu'nun e, sınırları içerisinde değil. Yani Gelibolu Belediyesi'nin oraya herhangi bir resmi aracını ya da çalışanını göndermesi ihtimali yok. Yasal olarak uygun değil bu. Ne deniyor ona? Mücavir alan dışında kalıyor. Yani sen belediye personeli bu kendi alanının dışında bir yerde çalıştıramazsın, belediye araçlarını çalıştıramazsın.
Hı hı.
İddia edilen ve söylenen odur ki İmamoğlu için burada hazırlanan bu Bigalı'daki köydeki eve e, belediye personeli çalışıyor orada. Gelibolu Belediyesi'nin bir takım araçları orada hizmet veriyor. İşte ne yapıyorlarsa artık yol mu yapıyorlar, ne yapıyorlar? Kanalizasyonu mu yapıyorlar? İddia o ki bunlar yapılıyor. Ne zaman yapılıyor bunlar biliyor musun? Ee, işte bu aday kim olacak, ne zaman olacak, nasıl olacak diye. E bu, sıra, bu sırada işte Ankara'ya, İstanbul'lara gidiliyor, geliniyor falan filan. Sonra bir bakıyorsun dördüncü defa Mustafa Özacar Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı. İmamoğlu Çanakkale'yi, Gelibolu'yu, orayı burayı da belirliyor bu arada. Yani sadece İzmir'i, Muğla'yı, Tekirdağ falan filan değil müdahalesi. Bayağı bildiğim bir ilçede de iddia diyorum. Kendisi bir yazlık mı yapıyor, kışlık mı yapıyor artık neyse bir ev yapıyor. Belediyenin imkanlarıyla oraya bir takım hizmetler sunulduğu iddia ediliyor. Yasaya aykırı olarak bir daha söyleyeyim. Yasaya aykırı olarak bir takım hizmetlerin götürüldüğü iddia ediliyor. Ee, bu arada işte buna karşılık herhalde e, bu e, sevgiye, Mustafa Özacar'ın İmamoğlu sevgisine karşılık e, kendisi dördüncü defa e, yirmi yılı doldurmak üzere aday ilan ediliyor Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Padişahım çok yaşa diyorum ben de. Ne diyeyim yani? Ama öbür taraftan da
Ya, ya bir şey dikkatimi çekti senin anlattıklarında.
söyle.
Yani e, işte Gelibolu dahil olmak üzere işte Tekirdağ, bak illere bak, Adana, Mersin, Aydın, Muğla, Tekirdağ, İzmir, işte Gelibolu, Çanakkale, tartışma olan yerlere bak. Hepsi zaten mevcut C H P'de olan yerler değil mi?
Aynen öyle. Yeni yer kazanalım dertleri yok zaten.
C H P'de olan yerler. Ha, yeni yer kazanalım da yani
Hazırdaki yerleri, hazırdaki yerleri kim yiyecek derdi var.
aynen öyle abi. Bak inanılmaz bir şey bu ya.
Mesele o.
Mesela şunu demiyorlar. Arkadaş biz geçen seçimde büyük başarı elde ettik. Şimdi Bursa'yı, Konya'yı, işte örneğin büyükşehir statüsünde neresi var?
Tabii tabii.
E, Manisa'yı, ya Diyarbakır'ı, Şanlıurfa'yı kazanacağız demiyorlar. Diyorlar ki mevcut yerleri kim kazanacak diyelim duygusal anlamda.
Aynen öyle.
<chuckles> Yani dertleri o.
Aynen öyle.
AK Parti'ye bak, Cumhur İttifakı'na bak, M H P'ye bak.
Biz İstanbul'u yeniden alacağız. Bak e, e, yarışmak yarış içinde.
Tabii canım, tabii.
E, İzmir'i nasıl kazanırız? Bak İzmir ki en uzak ihtimal olarak gözüken yer hep o, odur. Niye? İzmir'de ceketini koysa kazanır diye İzmirliler söylüyor.
Ama orada bile orada bile çabalıyorlar yani. Ciddi ciddi çabalıyorlar.
Orada bile tabii, tabii.
Alacağız biz burayı diyor. İddialılar yani.
Aynen. Bu işte bak e, aslında aradaki farkı da gösteriyor. Az önceki Muharrem İnce örneğinde de bir cümle onu söyleyeyim. Biz iki bin on sekizde de direkten dönmüşüz.
Tabii.
Onu da söyleyeyim. Niye? Demek ki sen Allah göstermesin Cumhurbaşkanı falan olsaymışsın. Yabancı servisler gelse sana veya içeride belli vesayet unsurları gelse sana iki kaset komplosu kurmaya kalksa, iki komplo kurmaya kalksa memleketi bırak git şey yapacaksın ya.
Bitti. Bırakır gidersin.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Tabii.
Ya sen buradan bunlar P K K'ya destek veriyor, Atatürk karşıtı, bilmem şu bu falan filan. E konuşuyordun, ne oldu? O yüzden e, iktidarla, daha doğrusu Cumhur İttifakı'yla diğerleri arasındaki fark biraz orada gözüküyor. Bu yüzden Cumhur İttifakı kazanıyor. Bak belki de sana bir şey diyeyim mi? Cumhur İttifakı'nı oluşturan partiler, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, öyle çok ne diyeyim ultra üstün politikalar belki ortaya koymuyor. Bak başarılı işler yapılıyor. Türkiye vizyonu oluşturuluyor ki ben başarılı buluyorum. Ve ama genel manada söylüyorum. Belki dışarıdan bakıldığında biz belki biraz daha şey bakıyoruz, duygusal bakıyoruz olaya. Yani e, işte savunma sanayimiz güçleniyor, vatanımız, işte Karabağ'ımız kurtuluyor falan filan. Mavi vatanımızda güçlüyüz. E, yeterli buluyoruz ama belki de o kadar şey değildir. Ama muhalefet diye bir şey olmadığı için millet, Türk milleti çok zeki. Hani Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır cümlesi Atatürk'ün boşuna değil. Zeki, görüyor farkı. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi'ni, e, Cumhur İttifakı'nı eleştirse bile diyor ki bunlara oy vereceğime işte ise e, bugün ortada yaptıkları ortada olanlara vereyim ki devam etsin bunlar.
Evet.
Çünkü aa görüyoruz belediye seçiminde. Var olan serveti biz nasıl paylaşırız kavgası yapıyorlar ya. Konya'yı almak, Manisa'yı almak, Diyarbakır'ı almak, Urfa'yı almak, Erzurum'u almak dertleri yok bunların.
Yok canım, yok.
Trabzon, Trabzon'u değil mi Ekrem İmamoğlu? Esas kavgayı orada vermesi gerekmiyor mu?